Yüzlerini tamamen batıya dönüp bize sırtlarını çevirdiler. O zaman benden günah gitti. Türkiye ile dostluğumuzun sonuna geldik. Artık kim kimi koparırsa.
Etinden korkanın kemiğini... Ulan zorla ağzımı bozduracaklar bana. Durduk yere savaş çıkardı p***ler. Bu hiç iyi olmadı. Çok kan akacak, çok.
Sayın Bakanım, devlet başkanları aralarında konuşarak halledemezler mi? Bir toplantı, konferans monferans bir şey ayarlayalım. Tatlı dille çözelim şu mevzuyu. Savaşa ne gerek var?
Durum çok ciddi. Diplomasiyle çözülemeyecek kadar ilerlemiş durumda. Adamlar haber kanallarında, gazetelerde açık açık savaş ilan etmişler. Bütün dünya basını bunu konuşuyorken geri adım atıp orta yolu bulmaya çalışırsak itibarımız yerle bir olur. Güçsüz duruma düşeriz.
Haklısınız efendim. Bize savaşmaktan başka bir yol bırakmıyorlar. Ulan ne var yani Batı ile ilişkileri düzeltmek için sizin aleyhinize birkaç adım attıysak illa savaşmamız mı gerekiyor?
Sorma ya. Bu Rusları anlamak çok zor. İlkokul çocuğu gibi alınıp kavga çıkarıyorlar hemen.
Zaten saldırı